ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüksek tatsızlık seviyesine sahip olan insanların yapmış olduğu şoplara bakacağız. Çok farklı şoplar var. Hemen videoya geçmek istiyorum sabırsızlıkla. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtip videomu da beğenmeyi unutmayın diyerek hemen videoya geçelim. İlk olarak birçoğumuzun müzdarip olduğu şu WhatsApp gruplarında paylaşılan sahte haberler. Yok koronadan bugün yüz bin kişi öldü, yok ülke battı, yok Amerika şöyle. Bunlar sahte. Bütün akrabalarıma sesleniyorum buradan. Bunlar sahte. Lütfen böyle sahte boktan Facebook hesaplarının paylaşmış olduğu gönderilere aldırış etmeyin. Kur'an çarpsın her gün saçma sapan şeyler ya. Yani bitiyorum ya, bir tane akrabam anasını satayım giriyor Facebook'a dokuz tane her cuma cuma mesaj atıyor ya. Abi sahte haberi de geçmiş, bizim, bizim grup aşmış onları. İkinci olarak Facebook'ta yaşayan meşhur dayılarımızla devam ediyoruz. Ölüdeniz'e Fatiha okuduk. Yani bunu gördüğüme mi yanayım? Bunu ciddi ciddi Facebook hesabında paylaştığına mı yanayım? İki saat önce iOS ile oluşturuldu. Yani biz bunlara gülüyorduk bir daha. Aşırı derecede TikTok izleyen çiftimizle devam ediyoruz. Daha doğrusu çiftimiz değil, erkekle devam ediyoruz. Kadın masum masum herifine arkadan bakıyor. Ne düşünüyor acaba şu an? Yemek de yaparım, salçayla göbek de atarım, kalçayla açar. TikTok videolar çektikten sonra ben böyle oluyorum. Lan oğlum ben bak o videolar hazırlamak kolay olmuyor. Çünkü onu bulmak için seksen milyon yere inmek gerekiyor. O indiğimiz zaman da abi bıktım ya. Kur'an çarpsın video hazırlamadığım zaman doğru düzgün TikTok'a girdiğim yok. Yani gezmek için hayatta girilecek bir yer <laughs> değil yani. Mehdi ve Mehdiye ile devam ediyoruz. Yani bütün ciddiyetini almışlar ve ben bu iki çifti görünce ay iki çift diyorum bak. Beynim, beynim şu an error verdi. Beynimin sağ lobundan sol lobu birbirine böyle çatışıyor şu an. O oradan hücre fırlatıyor, ona hücre fırlatıyor. Yani oğlum ne diyeceğimi bilemedim. Kemal Station'a devam edelim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun aşk ile girdiği <laughs> aşk ile girdiğine bahsettiği siyaset anlayışı galiba bitti. Bu sefer konsol sevdası başladı galiba. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Şu masum bakışa bak, şu giydirdiği tişörte bak. Acaba bunu hangi hayal gücüyle yapmışlar lan?
Devam ki.
Haluk Mutfak. Tatsızlığı şu an çözdüm. Yani buna elli kere bakınca anlaşılır. Cezene Burak'ın yüzünü alıp koymuşlar. Çok iğrenç. Gerçekten çok iğrenç. İğrençlik seviyesini tahmin, yani iğrençlik seviyesini şu an ölçemiyorum ama Oğlum beynin yandı oğlum. Nasıl kafayla bunları yapıyorsunuz ya? Şeyma Subaşı'nın sevgilisiyle çekildiği fotoğrafla devam ediyoruz. Daha doğrusu bu daha çok uyumlu olmuş bence. Herkesin hayatına kimse karışamaz ama gerçekten çok göze battığından dolayı artık insanlarda da bir algı oluşmuyor da değil yani. O gün keşfetimde bu hanımefendinin almış olduğu nafakaları yazmışlardı, haber yapmışlardı. Abi insanın yapmayası <laughs> gelmiyor yani. Alınan paralara bak. Ayda kadının rahat sekiz yüz dokuz yüz bin lira aldığı nafakalar var. Yani zenginin malı züğürdün çenesini yoruyor hesabı olmasın ama bazı şeylerin de altına yatmayası gelmiyor yani insanların. Yani oraya doğru gidiyor yani. Nesil oraya doğru gidiyor. Nihat Hatipoğlu'nun sahur programının iki bin yedi yüz yirmi birinci bölümüyle devam ediyoruz. Abi yapmayın ama ya. Yani bari girmediğiniz o kalsın anasını satayım yani. Ama bazen de hak ediyorlar ya. Yok dini rap. Abi olmuyor ya, olmuyor anasını satayım. Bazı şeyler olmuyor yani, değişiklik, yenilik olmuyor. O ağırlıkta kalması gerekiyor. Yani öyle düşünüyorum ben ama siz yapıyorsanız millet de size yapar yani. Son olarak Berfin Yenenler ve Eser Yenenler'in çocuğu Emrah Yenenler'le devam ediyoruz. Maşallah bunlar da son hız ilerliyor anasını satayım. İki yılda iki çocuk maşallah. Yani çok cringe ya. Kur'an çarpsın çok cringe ya. Beynim durdu şu an. Anasını satayım beynim şu an... Allah'ım nasıl aleyhi. Beynim şu an... Beyni şu an ulaşılamıyor. Çünkü buna ne derse boş. Şu an muhtemelen bu bir dakika öncesine kadar keseceğim. Rahat bir dakikadan beri bununla ilgili ne konuşacağım diye düşünüyorum. Ama muhtemelen sadece bu konuşmayı göreceksiniz siz. Abi söylenecek hiçbir şey yok buna. <laughs> Çok tatsız. Bu en kötü halleri Eser Yenenler'in, çocuğun da en kötü. Kapat. Videomun sonuna geldim. Bu serinin devamını istiyorsanız bu videoyu yüz beğeni gelirse bunun devamını çekeceğim. Çünkü altı gelirse çekmeyeceğim. Çünkü benim beyin loblarıma zarar veriyor. Hele de aç, aç susuzken bunu çekmek ayrı bir şekilde hasar veriyor. Diyerek videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı. Videomun sonuna geldim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğendiyseniz, eğlendiyseniz videomu beğenip videomun sonuna geldim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz, videomdan eğlendiyseniz videomu beğenip Ay, oğlum ben kendime aykırıyım bugün. Videomu da beğenmeyi unutmayın diyerek yarın görüşmek üzere.